37. menakıb Rivayet olundu ki Hazreti Ebubekir radıyallahu teala an bütün mal ve mülkünü fi sebilillah sadaka verip bir hırka ile evinde otururken bir kimse gelip kapıyı çaldı. Hazreti Ebubekir dışarı çıkıp kapıda duran kimdir diye baktı. Ne istersin dedi. O kimse ya on 12 bin akça borcum var. Bugün vermemin son günü. Muhakkak vermem lazım. Şimdi lütf ve kerem edip benim bu borcumu ödeyip beni kurtar. Dedi. Ebubekir, radıyallahu an, dedi ki, Ya miskin, görmez misin beni? Bütün malımı, giyeceklerimi. Allahü Teala yoluna verdim. Hatta arkamdaki elbisemi de bir fakire verdim. Şimdi bir hırka giyip oturuyorum. Mal ve giyecek kalmadı. Senin borcunu nereden ödeyeyim? dedi. O kişi dedi ki, Biliyorum ve işittim ki, sende mal kaldı. Senin fadlından ümid ederim ki, benim bu borcumu ödeyesin. Hazreti Ebu yapacak bir şeyi kalmadı. Bir Yahudi'ye vardı. On bin akçe istedi. Dedi ki, İnşallahü Teala yarın öğleden sonra malını vereyim. O Yahudi dedi, Ya Ebu Bekir, yarınki gün malımı bulup vermez isen ne olur? Ebubek Bekir Hazretleri, Eğer yarın öğleden sonra senin malını bulup vermezsem, kendimi sana köle eyledim. Dilersen satıp parasını al, istersen beni köle gibi kullanırsın, dedi. Bu sözleşme üzerine o Yahudi çıkarıp Hazreti Ebu Bekre on bin akçe verdi. Ebu Bekre Sıddık radıyallahu anh da, o akçeyi o borçlu fakire verip borcunu ver dedi. Kendisi oturup Allahü Teala hazretlerine tevekkül eyledi. Yarın vaktinde ödemeyi vaad ettiğim bu borcu ben nereden alıp ödeyeceğim diye düşündü. Hiçbir çare bulamadı. Varıp o Yahudi'ye köle olayım diye kalbinden geçti. Bu şekilde düşünürken Hazreti Ayşe'nin evine vardı. Selam verip dedi ki: "Ya kızım Ayşe, bilmiş ol ki dün bir Yahudi'den iki bin akçe alıp bir fakirin borcunu ödedim. Bugün öğleden sonra akçeleri ödemem lazım. Akçeleri bulup ödemezsem, kendi nefsimi o Yahudi'ye verdim. Kendimi ona köle eyledim. Şimdi vacip oldu ki, kendimi o Yahudi'ye köle eyleyeyim. Ya kızım, ahiret hakkını helal eyle. Sağ ve asan ol. Ben gidiyorum. Hazreti Ayşe'nin radıyallahu teâlâ anha, kalbi mahzun olup ağladı. İkisi beraber ağladılar. Hazreti Ebu Bekr, kızının yanından ağlıya ağlıya çıktı gitti. Hazreti Ayşe annemiz ağlarken, mübarek gözünden bir damla yaş indi, yere düştü. Hak Sübhanehu ve Teala hazretlerinin kudretinden bir nurani cevher halik oldu. Hazreti Ayşe bu cevheri görüp sevindi, babasını çağırdı. Hazreti Ebu Bekr dönüp geldi dedi ki, ne dersin ya kızım? Hazreti Ayşe dedi ki, Allahü Teala bana merhamet eyledi. Gözümün yaşından bir cevher yarattı. Şimdi var, bu cevheri alıp pazara götür, satıp borcunu eda eyle. Ebu Bekr da o cevheri alıp pazara gitti. Hak Sübhanehu ve Teala Cebrail aleyhisselama emreyledi ki, Ya Cebrail! Habibim ve Resulüm Muhammed Mustafa'nın zevcesi Ayşe'nin gözyaşından kudretim ile bir cevher halk eyledim. Kulum Ebu Bekr o cevheri pazara satmaya gidiyor. Şimdi çabuk var. Cennette kudret hazinemden yirmi bin altın al. Bir nurdan tabak içine koyup Ebu Bekr'in önüne var. O cevheri satın al, bana getir ki, o cevher bana gerektir. Arşıma o cevheri koyayım ki onun nuru arşımda ışık saçsın. Ve de mümin kullarımın kabri o cevher ile münevver olsun, aydınlansın. Cebrail aleyhisselam da yetişip cennetin hazinesinden 20 bin altını bir nurdan tabak içine koydu. İnsan suretinde Hazreti Ebu Bekir'in pazar içinde önüne geldi. Dedi ki, ya eba Bekir, elindeki nedir? Satar mısın? Ebu Bekir dedi ki, satarım. Cebrail dedi, kaça verirsin? Ebu Bekir Hazretleri dedi ki, 12 bin akçaya veririm. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, bunun değeri 12 bin akça değildir. 20 bin altın vereyim dedi. Ebu Bekir Hazretleri dedi, eğer o fiyatı alır isen sen bilirsin. Hazreti Cebrail dedi ki, şimdi aç eteğini. Ebu Bekr hazretleri eteğini açtı. Cebrail aleyhisselam eteğine altınları döktü. Hazreti Ebu Bekr alıp saadet hanelerine, evlerine geldi. Gördü ki, akça aldığı Yahudi kapı önüne gelmiş. Çağırıp der ki, ya Ebu Bekr, gel akçamı ver. Yahut kölemsin seni hizmette kullanırım. Ebu Bekr hazretleri ardından varınca, o Yahudi ayak sesini duyup arkasına baktı. Gördü ki, gelen Ebu Bekir'dir. Yahudi'ye dedi ki, aç eteğini. Açtı. O yirmi bin altını Yahudi'nin eteğine döktü. Yahudi dedi ki, bu altın nedir? Hazreti Ebu Bekir Sıddık buyurdu ki, yirmi bin altındır. Borcuna tut.'' Yahudi dedi ki, senin bana borcun on iki bin akçadır. Hazreti Ebu Bekr dedi ki, bu altın senin akçenin berekatıdır. Sonra o Yahudi altının birini eline aldı. Gördü ki bir yanında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılmış. Diğer tarafında Kul ahad suresi yazılmış. Kudret kalemiyle yazı yazılmış. Yahudinin kalbine bir hal gelip hidayet-i Rambani yetişti. Dedi ki: "Ya Ebabekr, Bildin ki senin dinin haktır, gerçek evliyasın. Muhammed Aleyhisselam da hak peygamberdir." Şehadet kelimesi söyleyip sadakatle Müslüman oldu. O altını din aşkına cümle fakirlere dağıttı. Kendisi ehli havastan oldu radiyallahu an Malumdur ki Ebu Bekr radiyallahu teala an hazretlerinin menakıbi ve keşfi ve kerametleri nihayetsizdir. Hat ve hududu mümkün değildir.